Arkadaşlar biz dayımlarla dışarı çıktık. Akşam üstüne doğru bir mola verelim dedik. Yanımda da görmüş olduğunuz gibi serinlemek için bir meyve suyu var.
Ondan bir sürü bak, orada bir tane var, orada bir tane var.
Böyle meyve suyu yiyip çekirdek çitleyerek şey yapıyoruz arkadaşlar.
Orada küçük tane var. Bunları kimseye versem uğraşıyorum ben sonra.
Cebime koymuştum çekirdek. Ee, mola veriyoruz arkadaşlar, böyle keyif yapıyoruz.
Eskici gelsin satın ha.
Demirleri mi?
He.
Bu da bizim alan arkadaşlar.
Sen eskiciler tanıyınca ben gider eşyalarımı bulurum kabıma.
Tarla falan.
Öyle yani böyle.
Geri geldi buzdolapları.
Böyle işte arkadaşlar, ortamımız da iyi. Doğada yine güzel. Evimizin önünde, bahçemizde.
Adama demiş, hangi evden aldın? Kasarlanın yanında kahverengi bir evden aldım.
Elini çıkıyor kameradan ama.
O buzdolabı gidiyorsun veriyorsun, o kadına diyorsun bir
Bir şey olmaz.
Şöyle arkadaşlar.
daha bana bir şey satmayın diyor. Buzdolap geri geldi bana.
Baya güzel bir ortam arkadaşlar.
Bütün eskiciler buraya gelenler tanıyor.
Ne güzel konuşuyoruz, sohbet ediyoruz.
Eri de belli şey meselesi.
Sonuçta dediğim gibi serinlemek için meyve suyu içiyoruz, çekirdek çıtlatıyoruz. Öyle vakit geçiyoruz arkadaşlar işte.
Rüzgar çok güzel.
Kuzenlerimiz ve dayımızla beraber arkadaşlar, yengemle.
Ha kullanacağım bir şey olsa tamam. Bunlar kullanıyorum ben getirdim.
Asa titretme.
Dur dur.
Kamera ayarı biraz bozulmuş.
Bu masayı getirdim, masayı da hep yemek yiyor.
Bilmediğim için
Kullandığımı kullanıyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi doğada olduğum için arkamda çalı çırpı da falan var. Öyle bir şeyler yani arkadaşlar. Arkadaşlar etrafıma dayımdan insanlar geldiği için arkadaşlar. Ailem geldiği için biraz kaçtım arkadaşlar sessizliğe doğru. Burada arkadaşlar sandığımız var, sandığımızın duvarında tavuklarımız var. Şimdi onları çekelim. Civcivlerimiz var arkadaşlar.
Bak at.
Bu civcivler dört aylık mı ne oldu arkadaşlar?
Atak. Atak mı ben bunu atabilirim?
Yeni, yani daha yeni arkadaşlar, taze taze civciv.
At bakalım. At. Hadi atalım.
Çok tatlı maşallah arkadaşlar, ben bunları çok seviyorum.
O ne?
Arkadaşlar bu civcivler şeydi, dört taneydi arkadaşlar.
O ne?
Hatta on tane falandı. Öldü arkadaşlar maalesef, ölümler kayıplar yaşandı. En son arkadaşlar dört tane civcivimiz kaldı. Ve civcivlerden bir tanesi daha arkadaşlar bir gece kayboldu arkadaşlar. O yüzden üç, o yüzden sadece üç tane civcivimiz kaldı arkadaşlar maalesef.
Oha!
Şey arkadaşlar, onun bir tane daha yavrusu var. Onu da köpek yedi. Maalesef yazık.
Manzara böyle.
Arkadaşlar demin kaçan tavuğumdan hariç orada siyah bir tavuk görüyorsunuz. O tavuğun da arkadaşlar üç tane yavrusu vardı. Maalesef bir tanesi yaşamın, yaşamını yitirdi arkadaşlar. İki tane kaldı.
Tavuğu görükmüyor ki.
Orada arkadaşlar ağaç, ağacın altında.
Günah ya. Evet gördüm ben. Bak.
Görünüyor mu bilmiyorum.
<laughs>
Şöyle manzaraya karşı dans edelim arkadaşlar.
Arkadaşlar, bakın arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Öteye git. Bay bay de bay bay de.
Arkadaşlar ufak bir dans etmek istediler.
Dans bir tane bir tane şey horoz var. Üç dört tane şey var.
Uzak dur uzak, kamera kapatma.
Bir civciv. Bir tanesi siyah öldü.
Öteye git, öteye git.
Tamam öldü, anlattık anlattık hepsini. Ne ne konuşuyor?
Öteye git, çok öteye git.
Biraz sinirlendim arkadaşlar, kusura bakmayın.
Bay bay de kapat.
Böyle yap. Aşağıya indir, aşağıya indir. Görüşürüz ya görüşürüz ama iki tane öldü.
Şöyle bir arkadaşlar görün. Dede abi dans edebilir miyiz? Öyle bir istedi arkadaşlar. Ben de kırmadım kardeşimi. Neyse arkadaşlar bu kadar yeter. Şöyle son kez arkadaşlar doğayı gösterelim şöyle yavaştan. Burada tarlamız falan var arkadaşlar. Şöyle traktörümüz var.
Yılan dolu.
Öyle, öyle arkadaşlar.
Yılan dolu arkadaşlar. Yılan değilsin göstereyim. Yok yok. Göstereyim gel.
Ee, neyse arkadaşlar videom bu kadar da, videomu beğendiyseniz aşağıdan
Gel. Ben. Buradan.
e, kanalıma abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı.
Sizi çok seviyorum. Öptüm, bay bay. Bir dahaki videoda görüşürüz.